Arkadaşlar merhaba. ÇÖZÜM 3D Yayınları AYT Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Bölüm 1 test 19'dayız. İkizkenar üçgen konumuz. Şimdi ilk sorumuz arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim diyorum. İlk sorumuz şu. AB ve AC birbirine eşitmiş. Yani burası da burası birbirine eşit. İkizkenar üçgen. Şimdi 2 ve kök 17 var. Ben şuraya A diyorum ve A'yı buluyorum. A kare artı 4, 2 kök 17'nin karesi. Şurası 68. A kare artı 4. A'nın buradan 8 olduğunu gördük. Şimdi A 8. Ben şuraya tamamı x olduğu için x eksi 2 diyebilirim. Dolayısıyla arkadaşlar bakın 8 var, x eksi 2 ve x var. X'e ne yazacağımızı biz düşüneceğiz. 17 yazarsak 8, 15, 17 kuralına uyuyor. Dolayısıyla x'in değeri kaçtır? 17'dir. Birinci sorumuzun cevabı Edirne. Tabii ki Pisagor'dan da bulunabilir. AB ve AD birbirine eşitmiş ve x kaç santimetredir diyor. Şuradan bir dik indiriyorum. İkizkenar üçgenin tabanını iki eşit parçaya ayırıyorum. Dikten dik indiği için Öklid kuralı uygulayabiliriz. Öklid'in h kare pk kuralını uygulayıp daha sonra da x'i bulabiliriz. Veya direkt Öklid'in yan kenar kuralı neydi o arkadaşlar? X'in karesi eşittir. Yanındaki parça 10 çarpı tamamı 14 diyebiliriz. Buradan x kare 140 oluyor. Bu da 4 çarpı 35 olduğu için 2 kök 35 şeklinde yazılabilir. Şimdi AB ve AC birbirine eşittir diyor. Bakın şu mavi ile işaretlediğim iki kenar birbirlerine eşit ikizkenar bir üçgen. O zaman burada tabana indirilen dikme şu mavi nokta tabanı ikiye böler. Sağ taraf 5 ise sol tarafta 5'tir. Yani buraya ne kalır? 2 kalır. Şimdi bir eşitlik daha vermiş. DE ve DC birbirine eşit. Kırmızıyla bunu da gösteriyorum. Turuncuyla. DC ile DE birbirine eşitmiş. Burada da bir ikizkenar üçgen var ve bunun yüksekliği olan şu doğru yine tabanı ikiye böler. Bakın burası 7 cm ise burası da yine 7 santimetredir. O zaman x'in 4 olması gerekir arkadaşlar. Üçüncü sorumuzun cevabı Adana. Dördüncü sorumuzdayız. BD 9, 15 var ve bize BH uzunluğunu sormuş. Herhangi bir üçgende açıortay tabanı dikse, yani aynı zamanda yükseklikse bu ikizkenar üçgendir. Burası 15 cm ise burası da 15 santimetredir. 9, 15, 12 nedir bu? 3, 4, 5 üçgeninin arkadaşlar 3 katı. 9, 12, 15.
Pisagor'dan da yine bulunabilir. Bize nereyi sormuş? BH uzunluğu sormuş. Şimdi şuraya dikkat edelim. Burası 24, burası 12. İster Pisagor'dan bulun, isterseniz şöyle bir kısa yol kullanın. Herhangi bir dik üçgende K ve 2K gibi bir durum varsa, yani dik kenarlar birbirinin iki katıysa hipotenüs K kök 5'tir. Küçük kenarın kök 5 katıdır. O zaman 24 ve 12 ise şurası 12 kök 5'tir. Arkadaşlar bir de ikizkenar üçgende tabana indirilen dikme tabanı 2'ye bölerdi. Yani şu iki parça birbirine eşit. 6 kök 5, 6 kök 5 ve hipotenüsten çizdiğimiz kenar ortayda böldüğü parçalara eşitti. Buna muhteşem üçlü diyorduk. Dolayısıyla burası da 6 kök 5. Dördüncü sorumuzun cevabı Ceyhan. Beşinci sorumuzdayız arkadaşlar. Bakın burada bir ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgende tabana dik indirdiğimde tabanı 2'ye bölerdi ve şu parçalara AA diyelim. Bir de arkadaşlar dikkat edin, dikten dik inmiş Öklit uygulayabiliriz. Şuraya h dersek h kare eşittir p çarpı yani 3 artı a çarpı k yani 5 artı a. Burası tamam. Şimdi şuraya lütfen dikkat edelim. Bakın burada bir dik üçgen var. Bu dik üçgen ne diyor? 25 eşittir hipotenüsün karesi a kare artı h kare. H kare yerine de direkt şunu yazabiliriz. 15 artı şurası 5 artı 8a artı a kare. Şimdi burayı bir toparlayalım. 2a kare artı 8a artı 15. Artı 25 de bu tarafa eksi 25 olarak atalım ve eşittir 0 diyelim. Şurası ne oldu arkadaşlar? Eksi 10. İki parantezini alırsak a kare artı 4a eksi 5 olur. Çarpanları ayırırsak artı 5 ile eksi 1 oldu. A ya 1'dir ya da eksi 5'tir. A'nın tabi pozitif değerini alıyoruz. Şimdi A 1 ise arkadaşlar şurası 5, 25'ten 1 çıktı. H nedir? Karekök 24. Bakın tekrar ediyorum. A 1 ise 5'in karesi 25'ten 1 çıkarsak H karekök 24. Şimdi tekrar x'i bulmak için şu üçgende Pisagor uygulamam gerekiyor. Büyük üçgende. Şurası 4 arkadaşlar. 4'ün karesi artı kök 24'ün karesi eşittir x kare diyoruz. Şurası 16 artı 24 eşittir x kare. Yani x kök 40'a eşit. O da 2 kök 10'dur. 5. sorumuzun cevabı Denizli. 6. sorumuzdayız. Burada ikizkenar bir üçgen var. AB ve AC birbirine eşitmiş. Bize nereyi sormuş? X sormuş. Arkadaşlar ikizkenar üçgenlerde mesela BH dikini çizdiniz. Şuradan bir tane daha dik çizerseniz buna da CK diyelim. Aynı uzunluktadır. Yani eşit kenarlara çizdiğiniz dikler birbirine eşittir. Bu da 8 santimetredir. Üstelik şurada böldüğü parçalar da aynıdır. Yani yine burası da 5 santimetredir. Şimdi kırmızıyla çizdiğim dik üçgene lütfen dikkat edin. Şurası 8, burası 15. Dolayısıyla x'e ne kaldı? 17 kaldı arkadaşlar. 6. sorumuzun cevabı Bolu.
7. sorumuzdayız. Güzel bir soru 7. soru. ABC açısına 45 derece demiş. Şurası 45 derece sayın arkadaşlarım. BD 2 kök 6. Yukarıdaki şekilde D noktasının BC doğrusuna göre simetriği F'dir. Şimdi simetri alınırken dik uzaklık alınması gerekir. Şuraya dik indirdim ve geldiğim kadar daha gittim. F noktasına ulaştım. BC'ye göre simetriği F, AB'ye göre simetriği E. AB doğrusuna göre de simetri alıyorum. Yine şuraya dik indirdim ve devam ettim. Eşit uzunlukta. Buraya da E dedik. İse EF uzunluğu nedir diyor. EF uzunluğu nedir diyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapalım. Şurayı birleştirelim. Bize sorulan yer burası. B ile F'yi birleştiriyorum. B ile D'yi birleştiriyorum. Şimdi lütfen yaptıklarıma dikkat edin. Bakın burada şu maviyle taradığım yerde bir ikizkenar üçgen var. Neden? Tabana indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya bölmüş. Yani şurası da o zaman 2 kök 6. Üstelik şu açıya A dersem bu açıya da yine A derim. Yine sol tarafta şu üçgene dikkat ederseniz yine ikizkenar üçgen neden? Tabana dik indirilmiş, tabanı ikiye bölmüş. Yani BD 2 kök 6 ise burası da 2 kök 6. Bu açıya B dersem buraya da B derim. Açıortay vardır. A artı B'nin 45 derece olduğunu biliyorsak 2 artı 2B de 90 derecedir. Yani şu açının tamamı 90 derece oldu. Şimdi bakın yan kenarlar 2 kök 6'ya 2 kök 6 ve dik üçgen bize hipotenüsünü soruyor oldu. EF'yi soruyor oldu. 45 45 90 üçgeni haline geldi. İkizkenar bir dik üçgen. Dik kenarların kök 2 katı hipotenüsü verir ya da Pisagor'dan da bulabilirsiniz. 2 kök 13 pardon 2 kök 12. Burayı 4 çarpı 3 diye parçalarsanız 4 ile 2 diye çıkar. 4 kök 3 olur arkadaşlar. Cevabımız Edirne. 8. sorumuzdayız. BH 8, 10 var. Şimdi alfa ve 2 alfa verilmiş. Şurası 90. Burası 2 alfa ise şurası 90 eksi 2 alfa. Çünkü iki açının toplamı 90 derecedir. Şimdi buraya dikkat, sağdaki üçgene 90 var, alfa var. O zaman bu açı nedir? 90 eksi alfa. Peki şu açının toplamı ne oldu arkadaşlar? O da 90 eksi alfa. O zaman taban açıları birbirine eşitse bu üçgen ikizkenar üçgendir. Yani AB 10 cm ise BC de 10 santimetredir. Dolayısıyla burası 8 olduğu için buraya ne kalır? 2 santimetre kalır. Ve soldaki dik üçgenden de 10, 8 ve buraya 6 kaldığını görüyoruz. Tekrar Pisagor uygularsak x kare eşittir 6'nın karesi artı 2'nin karesi 36 4 daha 40 karekök 40 daha 2 kök 10 yapar. 8. sorumuzun cevabı bu.
9. sorumuzdayız ve çok güzel bir soru. HD kaçtır demiş. BD ve DC birbirine eşittir demiş. AB 16 cm demiş. Şurasını bize 16 cm vermiş. AC 14 demiş. Şurayı da 14 cm vermiş. Şimdi ek çizimlerimiz olacak. Lütfen dikkatli bir şekilde izleyin. Şurayı uzatıyorum. Ve yine bunu da böyle uzatıyorum ve bir üçgen yapıyorum. Bu üçgende dikkat ederseniz açıortay tabana dik. O zaman bu ikizkenar üçgen, yani şurası 16 ise burası 16. Açıortay ve yükseklik aynı zamanda kenar ortaydır. Şu parçalar da birbirine eşit. Şimdi arkadaşlar lütfen büyük üçgene dikkat edin. Büyük üçgen dediğimiz yer şurası. Bu tamamını taradığım üçgene dikkat edin. Şurada eşitlik var ve burada da eşitlik var. Yani 1 bölü 2 oranı burada var. Yine 1 bölü 2 oranı burada var. Şurası orta taban haline geldi. Tabanımız eğer 30 cm ise orta taban 1 bölü 2 oranından dolayı kaç santimetredir? 15. Yine güzel bir soruydu. 9. sorumuzun cevabı Denizli. 10. sorumuzdayız arkadaşlar. X verilmiş, 6 ve 16 verilmiş. Bize X'i sormuş. Ben şimdi şuraya 90 eksi alfa diyorum. Buraya da 90 eksi 2 alfa diyorum. Ve arkadaşlar bu üçgeni ikizkenar üçgen yapacak şekilde şuraya uzatıyorum. İkizkenar üçgen yaptım ve buraya da yine x dedim. İkizkenar üçgende tabana indirilen şu dikme tabanı ikiye böler. Yani burası 16 ise şurası da kaç santimetre olur? 10. Ve taban açıları birbirine eşittir. Burası alfa ise burası da alfa olur. İki iç açının toplamı bir dış açı olacağı için burası da 2 alfa olduğu için alfa ile neyi toplarsak 2 alfa olur. Burası da yine alfa olur. Şurası 10 santimetre ise burası da 10 santimetre. 10 ve 6 şuraya ne kadar arkadaşlar? 8. Daha önceden de belirtmiştik. K 2K dik üçgeninde, yani 8 16 dik üçgeninde hipotenüs kısa kenarın kök 5 katıdır. 8 kök 5 olur. Bunu Pisagor'dan da yine bulabilirsiniz. 11. sorumuzdayız. Arkadaşlar AB ve DE kenarları birbirine eşit verilmiş ve AC ve DC kenarları birbirine eşit verilmiş. Yani şu ikisi birbirine eşitmiş. 51 derece var ve x nedir diyor. Arkadaşlar eşit kenarlara çiziniz eşit doğrular, yani aynı özellikteki doğrular birbirine eşittir. Örneğin siz DE açıortayını çizdiniz bu eşit kenara. Ben de A'dan bir açıortay çizersem bu açıortay uzunlukları birbirine eşit olur. İkizkenar üçgen olduğu için zaten taban açıları birbirine eşit olacaktı. Yani D ve A açıları eşitti. Bu da bunun açıortayıdır. İki açıortay da birbirine eşittir. Bakın burada bir ikizkenar üçgen meydana geldi. Şurası 51 derece ise burası da yine 51 derece. Ben şu açıya A diyorum. A, A, A. Ve sağda taradığım şu ufak üçgende İç açılar toplamı 180 derece olacağı için 3A artı 51 180, 3A 129, A buradan 43 derece oluyor. Şimdi arkadaşlar A 43 derece şurası. Şuradaki büyük üçgene bakalım. 2 tane 51 var. Yani 102 artı 43 var tepe açısı, bir de x var. Kaç edecek? 180. Şurası arkadaşlar ne eder? 145 artı x 180. O zaman x'in buradan 35 derece olduğunu görüyoruz. 12. sorumuzdayız arkadaşlar. AD ve BC uzunlukları birbirine eşitmiş. O zaman şurası 25. Burası kaç derece? 130. Şuraya A dersek, şurayı da yine A deriz. Şunlara da BB diyebiliriz. Şuradan bir dik indiriyorum. Ve şuradan ikizkenardan biliyorsunuz ortadan dik indirmek de adettendir. Şunlar A bölü 2'ye A bölü 2 bölüyor. Burası da yine ne oldu? A bölü 2 oldu. Şimdi bakın bir dik üçgende A'ya A bölü 2 varsa bu 30 60 90 üçgenidir. Burası 30 derece. Şurası 60 derece. Şurada bir Z kuralı var bakın. Z kuralından da burası 25 derece. Dolayısıyla kaç derece oldu arkadaşlar x açısı? 85 derece oldu. 12. sorumuzun cevabı Adana. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum.